Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir. Gündemin son dakika haberlerinden haberdar olmak için videoyu beğenebilir, bildirimleri açabilirsiniz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, bakanlık bünyesinde çalışma grubu oluşturduk. Maliye Bakanlığı da sürece katılacak. En uygun formülü devreye sokacağız, dedi. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili çalışmalar hızla devam ediyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı E Y T ile ilgili olarak çalışma grubu oluşturulduğunu söyledi. Bakan Bilgin, Hazine ve Maliye Bakanlığı ile ortaklaşa yürütülen çalışma neticesinde en uygun formülün devreye sokulacağını söyledi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde, kamuoyunda E Y T olarak bilinen emeklilikte yaşa takılanların durumuyla ilgili çalışma grubu oluşturuldu. En uygun formülü uygulamaya alma niyetindeyiz. Birkaç alternatif ve önerinin değerlendirildiği çalışma kapsamında sendikalarla diyalog halinde olunacak. İlgili bakanlıklarla da temas halinde yürütülecek çalışmalarla sorunun çözümü konusunda en uygun formülün bulunması amaçlanıyor. Çalışmanın sene sonuna kadar ya da yeni yılın ilk ayında çözüme kavuşturulmasını planlıyoruz. Sigorta başlangıcı dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce olanlar, E Y T'li olarak adlandırılıyor. Bu tarihten önce yaş şartı aranmaksızın prim günü ve sigortalılık süresi şartları sağlanarak da emekli olunabilirken, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda yürürlüğe konulan dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunla, emekli olabilmek için aranan sigortalılık süresi ve prim ödeme şartlarına yaş kriteri de eklendi. Masadaki beş E Y T formülü. on beş yıl üç bin altı yüz süresini yerine getiren ve sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı olanlarda emeklilikte yaş şartı aranmayacak. Ki alternatif olarak üzerinde çalışılan durum şu, erkekler yirmi beş yıl ve dokuz bin günü tamamlamış, kadınlar yirmi yıl yedi bin iki yüz günü tamamlamışsa yaş şartına bakılmaksızın emeklilik formülü üzerinde duruluyor. elli yaşını tamamlama. Biliyorsunuz eskiden sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı olanlar beş bin gün ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında prim ödeme şartı vardı ve yaş şartı yoktu. Burada bir sınırlama getirilmesi söz konusu olabilecek. elli yaşını tamamlaması formülü duruluyor. Dördüncü olarak da bekleme süresinde indirim formülü üzerinde duruluyor. Ben elli yaşıma geldim, tamamlamam gün sayısı beş bin dokuz yüz yetmiş beş ise bu süreyi yaşı doldurana kadar beklemem gerekiyor. Yaşı bekleme süresini yarı yarıya düşürme formülü üzerinde duruluyor. Beşinci formül ise Avrupa modelidir. Bazı Avrupa ülkelerinde böyle bir uygulama var. altmış yedi yaşında emekli olması gerekirken vatandaş altmış üç yaşında emekli olma talebinde bulunuyor. Burada maaşında belli bir kesinti yapılarak emekli aylığı bağlanıyor. Mesela altmış üç yaşında emeklilik isterse altmış yedi yaşına kadar kesintili emeklilik maaşı alıyor. altmış yediyi doldurduğu takdirde normal emekliliğe geçiyor. Burada puanlama sistemi var ve bu puanlama sistemini yakalamışsa bundan yararlanabilir.